ADIYAMAN'DAN KAHRAMANMARAŞ DEPREMİNİN ARDINDAN ELAZIĞ'A YERLEŞEN YUŞA TUNAHAN MERİÇ, DEPREMDE HAYATINI KAYBETTİĞİ ÖĞRETMENİYLE BAŞLADIĞI DRONE HAYALİNİ ELAZIĞ'DA GERÇEKLEŞTİRDİ. MERİÇ'İN ŞİMDİKİ HAYALİ İSE TEKNOFEST'E KATILIP ÖĞRETMENİNİN ADINI YAŞATMAK. KAHRAMANMARAŞ depremine ADIYAMAN'DA YAKALANAN YUŞA TUNAHAN MERİÇ, DEPREMİN ARDINDAN ELAZIĞ'A YERLEŞTİ. YUŞA TUNAHAN MERİÇ'İN ADIYAMAN'DA ÖĞRETMENİNİN DESTEĞİYLE YAPIMINA BAŞLADIĞI DRONE HAYALİ DEPREMDE ÖĞRETMENİNİN HAYATINI KAYBETMESİYLE YARIM KALDI.
Hocamla beraber yapacaktık. Hocam depremden dolayı vefat etti. Vefattan dolayı yapamadım. Diğer hocalarım bana yardım etti.
O hayali Meriç, depremde hayatını kaybeden öğretmeninin anısına Elazığ'da tamamladı. Yuşa Tunahan Meriç'in Nemrut Kopter ismini verdiği drone'la bundan sonraki hedefi ise Teknofest'e katılarak birinci olmak ve Eyüp öğretmeninin adını yaşatmak.
Ölen hocam Eyüp Hoca'nın hatırına yaptırmak istedim, yapmak istedim. Gelecekte inşallah Teknofest'e gidip ölen hocam Eyüp Hoca'yı anmak için, onu temsil etmek için birinciliğe oynayacağım.
Yuşa Tunahan Meriç'in Elazığ'daki meslek öğretmeni Dilber Özdemir, Meriç'in Adıyaman'da eksik kalan hayalini gerçekleştirdiklerini dile getirdi.
Öğrencimiz Adıyaman'dan geldi. Depremzede bir öğrenci. Tek hayali bir drone yapmaktı. Adıyaman'da hayali eksik kaldı, yapamadı. Hocasını kaybetti. Bir şekilde eğitim kurumları olarak projesine destek verip ilerlemesini sağladık. Güneş paneli takarak güneşten alınan enerjiyle daha fazla uçuş süresi ekledik. Marmara'da öğrencilerin hayallerini gerçekleştirmeye devam ediyoruz.